Eşref Paşa nerede?
Biz sizi ona götürmek için buradayız Miralay'ım. Müsaadenizle.
Ne lüzum var böyle bir şeye?
Eşref Paşa'nın emri.
Madem Eşref Paşa'nın emri, vazifenizi yapın.
Silahınız.
Ha, o silahı Yunan'a bile vermedim. Sana niye vereyim?
Silahı vermezseniz görüşme de yok.
Eğer bu durumdan Eşref Paşa'nın haberi yoksa hesabını sorarım ona göre. Yalnız bu silah... Böyle bir muameleye gerek yoktu paşam. Bana güvenmiyor musunuz?
Hakkımda çıkan bülteni gördün mü Miralay Tevfik?
Gördüm paşam, maalesef gördüm.
Her yerde beni arıyorlar. Kendim için değil bu emniyet tedbirleri. Vatanı müdafaa için mühim. Başıma bir şey gelecek olsa Ege için, Anadolu için yapılacak bütün direniş hareketleri yerle yeksan olacak demektir. Bu konuda yardımın lazım Miralay.
Ben de bu yüzden sizi görmek istemiştim paşam. O yüzden bu muamele biraz tuhaf geldi ama neyse. Paşam, kışlada tek bir emrimi bekleyen askerler var. Sizin emrinize vermeye hazırım. Lakin asıl mesele bu değil.
Mesele ne?
Mühimmat. O askerlerin silahı yok. Hepsi Yunan karargahında. O askerler vatan için açlığa da susuzluğa da direnirler paşam. Tayın varmış yokmuş umurlarında olmaz. Ama silahsızlar paşam. Mühimmatsızlar.
Elimizde binlerce silah ve mühimmat var. Lakin kullanacak er yok. Sen bize o vaat ettiğin yiğitleri getir. Mühimmat ve silah kısmını ben hallederim.
Sağ olun paşam. Sağ olun. Paşam, bir ricam daha var sizden. İcap ettiğinde size ulaşabilmem lazım. Sizi bulabilmem lazım. O askerleri gönderirken aksi bir şey olduğunda filan size haber verebiliyor olmam lazım paşam. Bana itimadınız yok mu?
Yok. Ha? Yani sadece sana değil, kimseye yok. Vatanı müdafaa anında bu tür şeyler olur. Vakti geldiğinde, gerektiğinde biz sana ulaşırız. Şu an için senin bize ulaşmanın mümkünü yok Miralay. Sen şimdi bir an önce o yiğitleri toparla. Sonra da bizden haber bekle.
Baş üstüne paşam.
Başbakan yardımcısının gelişini araştırdım kumandanım. Hakkınızda hazırlanmış bir rapor var. Kimsiniz? Osmanlı ordusundaki hizmetleriniz, kumandanın güvenini nasıl temin ettiğiniz, hepsini araştırmışlar.
Hiç şaşırmadım. Başka bir şey var mı?
Başbakan yardımcısı bu dosyayı istemiş istihbarattan. Konuyla bizzat alakadar olmuş.
Beni vazifemden almaya mı geliyor sence?
Orası meçhul, lakin sizi yakın takip aldığı aşikar. Tedbir almalıyız binbaşım. Sizin vazifeden ayrılmanız büyük bir hezimet olur. Mustafa Kemal Paşa Erzurum'da çok yakında kongre başlayacak.
Payitahtın geri dön çağrısına uymuyor tabii.
Zinhar, Kuvayi Milliye'nin tek merkezden yönetilmesi hususu mühim. Sizin temin edeceğiniz istihbarat çok mühim. Bu sebeple ne yapıp edip vazifede kalmalısınız. Bir süre dikkat çekecek hiçbir şey yapmayın.
Elbette. Sen ailemle ilgili bir şey düşünebildin mi Yakup?
Şayet onları yola çıkmayı ikna ederseniz ben bir akrabamın yanına yerleştireceğim. Orada güvende olurlar.
Trene binmediklerini öğrenince Eşref Paşa sebebini bilmek isteyecektir. Sen tedbirini al. Yarın gidiyorlar. Lakin gidecekleri yeri bir tek sen ve ben bileceğiz.
Emredersiniz kumandanım.
Paşam, Azize hemşire ve çocuklar istasyona gelmedi.
Emin misiniz? Gözden kaçırmış olmayasın.
Eminim paşam.
O vakit hazırlanın. Şehre iniyoruz.
Paşam çok tehlikeli olur. Yunan zabitleri her yerde başbakan yardımcısının gelişi için hazırlanıyor.
Tedbirinizi alın o vakit.
Emredersiniz.
Ne yapmak niyetindesin sen Cevdet?
Gel.
Kumandanım, Albay Cevdet geldiler.
Gelsinler. Albay Cevdet, ziyaretinizi neye borçluyuz?
İki arkadaşın birbirinin halini hatırını sormasından daha ziyade bir sebep olur mu Miray?
Olmaz tabii.
Olur tabii.
Hı?
Mevzu bahis ailem. Otur.
Ailen demek. Onları evlerinden atıyormuşsunuz. Azize ile konuştum. Senin kararından da bahsetti.
Vazifem icabı azat etmek mecburiyetinde kaldım Azize'yi. Onların ailecek buradan gitmeleri en münasibi. Senden dostane bir ricam olacak Tevfik.
Buyur tabii.
Azize seni dinler. Onları buradan gitmeye ikna edeceksin. Yarın sabah benim yolladığım faytona binecekler ve sessiz sedasız vukuat çıkarmadan bu şehirden gidecekler.
Cevdet, Azize'yi bilirsin. Beni sever, sayar sağ olsun. Lakin inat etti mi ikna etmesi çok zor.
İkna edeceksin Tevfik. Mecbursun. Yoksa zor kullanmak mecburiyetinde kalacağız.
Burada kalmalarında ne beis var anlamadım. Başka bir yer...
Ben seninle buraya tartışmaya gelmedim Tevfik. Senden dostane bir ricada bulundum. Kabul edersin ya da etmezsin. Ama edersen ne hale?
Onlar bana emanet. Eski bir arkadaşın, kan kardeşimin, Selanikli Cevdet'in emaneti.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.